Meteoroloji Genel Müdürlüğü haritayı paylaştı. İstanbul dahil birçok ile alarm verildi. Videomuza geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Meteoroloji son hava durumu raporlarına göre Marmara ve İç Ege'de üç ila beş derece sıcaklıklar azalacak. Bugün Marmara, Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu, Batı ve Orta Karadeniz ile Doğu Anadolu'nun bazı kesimlerinde sağanak etkili olacak. Yapılan açıklamalara göre ülkemiz genelinde parçalı, yer yer çok bulutlu Marmara, Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu, Batı ve Orta Karadeniz ile Malatya, Elazığ, Tunceli ve Erzincan çevrelerinde ise yağmur ve sağanak, kıyı Ege ile Batı Akdeniz kıyılarının yer yer gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların Marmara'nın batısı, kıyı ve Güney Ege ile Antalya ve Burdur çevrelerinde kuvvetli, Güney Ege kıyılarında çok kuvvetli, Muğla çevreleriyle Aydın'ın kıyı kesimlerinde ise yer yer şiddetli ve aşırı olması bekleniyor. Hava sıcaklıklarının Marmara ve İç Ege'de üç ila beş derece azalacağı, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacağı ve yurt genelinde mevsim normalleri civarında seyredeceği tahmin edildi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından kuvvetli yağış uyarısı gelen illeri de şöyle sıraladı. Marmara'nın batısı, kıyı ve Güney Ege ile Antalya ve Burdur çevrelerinde kuvvetli, Güney Ege kıyılarında çok kuvvetli, Muğla çevreleriyle Aydın kıyı kesimlerinde yer yer şiddetli ve aşırı beklendiğinden sel, su baskını, yıldırım, yağış anında kuvvetli rüzgar, ulaşımda aksama gibi olumsuzluklara karşı tedbirli olunması gerekmektedir dedi Meteoroloji Genel Müdürlüğü yaptığı açıklamalarda. Ve videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.